Annemi nereden tanıyordunuz? Darüleytam'dan mı?
Hem Darüleytam'dan hem Kalu Bela'dan.
Kalubela?
Yani çok eskiden beri demek istedi.
İşte oydu. Bana annemin evini bulduran meczup.
Şimdi de boş yer orada değil.
Nasıl yani?
Cabir'in alameti budur. Yüzünü gördüğü kişinin yerini, yurdunu, meskenini bilir. Hem bu dünyada hem öte dünyada. Şu anda annenin başucunda durmaktadır Şemse kızım.
Annem öldü mü? Burası onun mezarı mı? Annem Müslüman mıydı?
Evet.
Hem de hasından. Hem de hasından. Ninnicana ikram eder. Cabir içer tasından. Hem de hasından. Hem de hasından. Ninnicana ikram eder. Cabir içer tasından. Hem de hasından. Hem de hasından. Ninnicana ikram eder. Cabir içer tasından.
Kimisi Allah'a dost olmak ister. Bunun için gayret gösterir. Kimisini Allah dost seçer kendisine. Seçer de yanına çeker. Çilekeş anacığın gönlü onun tarafından çelinmiş veli bir kuldu.
Makamı âliydi. Âli olsun.